Merhaba arkadaşlar, Hamster Kombat'ta ikinci haftamızı bitirmek üzereyiz. Hamster Kombat'ta 84,5 milyon coin'e ulaştık ve bunu 100 milyon yapıp tekrar geliştirmelerime devam etmek istiyorum. 958K'yı yaklaşık 1,5 M yapmak istiyorum. O yüzden biraz daha coin biriksin, hızlı bir şekilde geliştirmelerimi mine sekmesinden gerçekleştireceğim. Biliyorsunuz yarın KuCoin'de bir listelenme olacak. Daha doğrusu ön satış olacak Hamster'la ilgili. Ön satış bizim yatırım tavsiyemiz değildir. Bu ön satış çıktıktan sonra bir süre belirlenecek ve bu süre içerisinde bu süreden sonra Hamster Kombat coinlerimiz listelenmeye açık olacak ve biz bu coin'den airdrop olarak %76 oranında bir coin kazanmış olacağız. Tabi bunu neye göre vereceklerini henüz kesin ve net söylemediler ama saatlik kazanca ve yapmış olduğumuz etkinliklere göre vereceklerini söylediler. Tabii ki biz bilemeyiz. Artık son dakikada ne değişir ne değişmez. Siz yine de Hamster Kombat coin kazmaya devam edin arkadaşlar. Eğer henüz başlamadıysanız internetten para kazanma serüvenine, siz de profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Hamster Kombat listelenmeye yakın arkadaşlar.